Evet, spordaki gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Elazığspor Ziraat Türkiye Kupası E grubu ikinci maçında Salı günü Tuzla Spor'la oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürüyor. Bordo Beyazlılar bu kapsamda günü tek çalışma ile tamamladı.
Elazığspor'da Ziraat Türkiye Kupası mesaisi devam ediyor. Kupa ikide E grubunda mücadele eden ve ilk maçında Galatasaray'la deplasmanda bir bir berabere kalan Elazığspor'da Salı günü oynanacak Tuzlaspor maçı hazırlıkları sürüyor. Bordo Beyazlar bu kapsamda günü tek çalışma yaparak tamamladı. Saat on üçte başlayan ve bir saat otuz dakika süren antrenmanda futbolcular taktik ağırlıklı bir çalışma gerçekleştirdi. Teknik direktör Bayram Bektaş ve yardımcıları yönetimindeki çalışmaya ayak bileğinde ağrıları bulunan Berk Yıldız dışında tüm futbolcuların katıldığı belirtildi. Bordo Beyazlılar kupadaki ikinci maçının hazırlıklarını pazartesi günü yapılacak son bir çalışma ile tamamlayacak.